Sevgili yükselen Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet yükselen Başaklar, eğer yükselen Başak değilseniz ve şu anda bunu dinliyorsanız ve doğum haritanızı da bilmiyorsanız bundan önceki videolarımda doğum haritanızı kolayca nasıl çıkartabilir isimli videoyu izleyerek doğum haritanızı kolay ve ücretsiz bir şekilde çıkartabilir. Yükselen burcunuzu da tam ve net bir şekilde öğrenebilirsiniz. 5 Kasım saat 00:14'te Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek sevgili yükselen Başaklar. Bu yeni ayda bizlere, sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı bilgi vermek istiyorum şimdi sizlere. Öncelikle yeni ayın ne olduğuyla alakalı kısaca bir açıklamada bulunayım. Yeni ay adı üstünde yeni bir ay, yeni bir gündem, yeni bir başlangıç, yeni bir girişim, yeni bir girişimde bulunma cesaretini anlatır. Akrep Burcu'nda olmasıysa bizlerin hayatlarımızda arındırmamız, elememiz gereken problemlerin olduğu ve bu eleme işlemlerinin bizlere fayda vermeyen, aksine bizleri geriye iten, dibe çeken o yanlış davranış modellerinin tespit edilip yerlerine daha iyilerinin getirilmesiyle alakalı bir süreci anlatmakta. Tabii sizler yükselen Başak olduğunuz için bu konular aslında sizlere çok da uzak değil. Peki Akrep'le siz nasıl bu kadar aslında alt boyutta benziyorsunuz? Bu farklı bir videonun konusu. Fakat sizlerin ben akreple olan bağınızı çok güçlü buluyorum. Yükselen Başaklar akrep burçlarıyla da neden bu kadar iyi anlaştığınızı ise bu bir başka videoda belki anlatırım. Evet yükselen Başaklar. Şimdi dediğimiz gibi yeni ay yeni başlangıçları anlatmıştı. Akrep burcu ise hayatımızda öldürmemiz, arıtmamız, ayıklamamız, uzaklaştırmamız, çöpe atmamız gereken noktaları ve yerine ise yenilerini, güzellerini, bizim için faydalı olacak olanları getirmeyi anlatmakta. Böyle olunca bizler ölüm ve yeniden doğum için, değişim ve dönüşüm için, kökten bazı dönüşümler için cesaret bulmayı, başlangıçlar geliştirmeyi, başlangıçlar yapabilecek cesareti kendi içimizde hissedebilecek olduğumuz bir dönemden geçiyoruz.
Belki de hayatlarımızda neleri elememiz gerektiğiyle alakalı da bazı durumlar iyice hayatlarımızda netleşir, zihinsel olarak bunlar oturur. Evet, dönüşüm başlatacağız denildi yükselen başaklar için. Fakat bu kolay olmayacak, mücadele gerektiriyor çünkü. Sizler durmak isteseniz de, ki zaten siz yükselen başaksınız, buna can gönülden atılacak olduğunuzu ben inanıyorum. Çünkü sizlerde hayatınızda size fayda vermeyen şeyleri zaten atmaya odaklı bir hayat görüşünüz, bir zihniniz var. Bu yüzden bu dönemde sizler için aslında güzel geçecek. Diğer taraftan sizlerin bu dönüşüm, değişim, atık yerine yenisinin getirilmesi gereken konular 3. evinizde gerçekleşecek. Yani kardeşlerinizle ilişkiler, akrabalar, yakın çevreler, komşular, işte eğitim ve öğretim, iletişim, ulaşım, arabalarınız, ticaret, seyahat, bu gibi konularda ve daha çok yazım, çizim, kendi düşünceleriniz zihninizde arıtmanız gereken, düzeltmeniz gereken bir dönemi işaret etmekte. Kardeşlerinizle eğer ilişkilerinizde bir arızalar, pürüzler çıkıyorsa, belki de kardeşlerinizle alakalı bazı sıkıntılar yaşayıp onların sıkıntısının giderilmesiyle alakalı yardımcı olacaksınız. Veya kendi aklınızda oturmayan, sizlere zarar veren bazı düşünce, kuruntu ve vesveselerinizden de kurtulmanız gereken bir dönem olduğunu işaret etmekte. Bunları tabii krizler yaşayacaksınız. Belki kendiniz, zihniniz ya ne oluyor, aklınızda böyle sürekli problemler veya iletişim ve ulaşım aletlerinizde de bazı sıkıntılar yaşanabilir. Bu sıkıntıların yaşanmasının sebebi aslında o sıkıntının neden yarattığını iyice tespit edip doğru olanı yerine getirmeniz gerekiyor. Ben sizlere diyebilecek olduğum şey şu. Hayatınıza bakış açınızda, düşüncelerinizde bazı yanlışlar olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü akrep bizim hayatımızda aslında akrep teması olduğunda, yeni aylar, dolunaylarda yapmış olduğumuz hatalar, krizler neticesinde ortaya çıkar. Sizler de işte düşüncelerinizde yaşayacak olduğunuz, kendi zihninizde veya iletişimlerinizde yaşamış olduğunuz krizlerde o krize neden olan şeyin, sözün, düşüncenin ne olduğunu tespit edip o bakış açınızı yıkıp yerine sizin için daha faydalı olan bir bakış açısını, belki bir üslubu hayatınıza sindirmeniz, getirmeniz gerekiyor. Yani düşüncelerinizde bir dönüşüm yaşamanız, belki eğitimsel bir dönüşüm Öğrenimsel bir dönüşümden de bahsetmek pek mümkün. Belki kurmuş olduğunuz bazı ticaretlerde de sıkıntılar ortaya çıkabilir ve daha doğru bir ticaretin nasıl kurulabilecek olduğuyla alakalı bazı öğrenimler kazanabilirsiniz. Diğer taraftan ilişkilere olan, ortaklıklara olan inançlarınızda, anlayışlarınızda bazı değişimlerin, dönüşümlerin yaşanması pek mümkün. Belki de bir süredir sürüncemede olan bir ilişkiniz var ve o ilişkiden belki uzaklaşmayı istiyorsunuz, uzaklaşamıyorsunuz, tutulup kalmışsınız. Fakat bir gün küs, bir gün barışık bir ilişkiniz var. Artık iyice belki bu yeni ayda bunun tam olarak ne olduğuyla alakalı bir sonuca varabilirsiniz. Ya artık o problemlerin düzeltilebilecek kadar boyuttaysa düzeltilip ilişkiye yeni bir bakış açının kazandırılması ya da iyice kangren olmuş olan bir ilişki varsa o ilişkiden de uzaklaşılmasıyla alakalı güçlü bir karar vermeniz söz konusu olabilir. Yani partnerlik anlayışınızda, eğer bekarsanız da partnerlik anlayışınızda bazı değişimler olabilecek. Belki de bu değişimleri yarattığınızda düşüncesel olarak doğru partneri, ilişkiyi hayatınıza çekebilirsiniz yükselen başaklar. Diğer taraftan kariyerinizde, hayat yolunuzda, işinizde, mesleğinizde ilerlemek için yaptığınız şeylerde, yani işinizde, kariyeriniz için veya sosyal statünüz için yaptığınız günlük rutinlerinizde, çalışmalarınızda aslında pek de fayda vermeyen noktaların ortaya çıkması ve bunların dönüştürülmesi gibi bazı durumlarda söz konusu olabilir. Diğer taraftan ailenizle alakalı ortaya çıkabilecek, belki de ailenize, yuvanıza veya duygusal olarak size zarar veren, fazla fedakarlık gösterdiğiniz durumlar ortaya çıkabilir. Belki bazen ailesel olarak yalnız kalmaya, yalnız bırakılma, hayal kırıklıkları yaşamanızla alakalı, neden size hayal kırıklıkları yaşatan konularla alakalı bazı dönüşümler, değişimler yaşanması da mümkün gibi görünüyor. Fakat dediğim gibi bu süreç oturduğunuz yerden olmayacak. Siz isteseniz de istemeseniz de bu yeni ayda zaten Uranüs tam karşıda, yani beklenmedik aniden ortaya çıkabilecek olan durumlarla sizi harekete geçirip o problemlerinizi Önünüze serecek ve sizler bunları çözmeye çalışacaksınız. Fakat kriz yaşadığınız zaman, problem yaşadığınız zaman burada düzeltmem gereken şey ne? Sorgu hemen devreye girmeli. Ama sorgudan sonra düzeltme de işin içerisine girip problem nereden kaynaklanıyor? Şimdi ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Bu yaptığım şey doğru mu? Evrensel sistemde, yani ilahi düzende doğru olan şeyi yaptığınız takdirde hayatınızda bundan sonra daha güzel bir ilerleme söz konusu olabilecek yükselen başaklar. Bu yeni ay sizlere sağlık, mutluluk, huzur ve en güzelinden de aşk getirsin. Hoşçakalın.